Kanserler için e, obezite çok e, acayip ideal bir ortam yaratıyor. Ne kadar çok yağ ve ne kadar çok yağ da karın bölgesindeyse obezite o kadar önemli bir tıbbi sorundur. Hastalık riskini e, daha iyi ölçüyor. Aileler içinde bir obezite varsa diğer fertlerde de obezite daha sık oluyor. Akıllı telefonların hiç kullanılmayan bir işlevi var. Akdeniz tipi beslenmenin sağlığa olumlu etkisinin çıkabilmesi için birkaç şey var. Onu alıyor olmak, onu dengeliyor olmak gerekiyor. Kırmızı üzümü çekirdeğiyle tüketenler ne şekilde tüketirse tüketsin, bunu alabildikleri için bu saydığımız hastalıklara korunuyorlar. Dünyanın en sağlıksız mutfağı olma yolunda ilerliyoruz. üç bin kaloriyle beslenen bir kişi sekiz yüz kaloriye düştü, hızla kilo kaybetti. Asla istemeyiz bunu.
Başka T V Reçete'den merhaba. Ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu, Ankara Volkan Stüdyosu'nda yeni bir sağlık sohbetiyle karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Selçuk Dağdelen. Hocamız Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrinoloji ve Metabolizma Bilim Dalı öğretim üyesi. Aynı zamanda Türkiye Diyabet Vakfı Yönetim Kurulu üyesi. Hocamızla bugün obeziteyi konuşacağız, fazla kiloyu konuşacağız, kilomuzu nasıl kontrol altında tutarız onu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun davetiniz için.
Hemen konuya hızlı bir giriş yapalım obeziteyle. Obezite nedir?
Obezite e, vücut yağ kütlesinin ve vücut yağ oranının artışıyla giden başlı başına bir hastalıktır. Ve e, bazı çok yaygın gördüğümüz e, bir takım başka hastalıkları tetikleyen önemli bir tıbbi sorundur.
Evet, fazla kilolu olmak. Başka hastalıklar, temel olarak hangi hastalıkları daha çok tetikliyor?
En başta e, diyabet, tip iki şeker hastalığının en önemli hazırlayıcı unsurudur. İkincisi e, hipertansiyon, e, kalp damar hastalıkları hem kalp krizi riskini arttırır hem çok yaygın.
Bunlar da oldukça yaygın hastalıklar değil mi hocam?
Hepsinin de altında bu yağ fazlalığının yatkınlığı olduğunu biliyoruz ve inme. Ve e, kanserler için e, obezite çok e, acayip ideal bir ortam yaratıyor. Dolayısıyla pek çok kansere de yatkınlıkla ilişkili. E,
Bu çok hipertansiyonla ilgili, diyabetle ilgili biliniyor da bu fazla kilolu olmanın kanserle ilişkisi çok bilinmiyor.
çok e, çok önemli.
Bunun altını biraz çizelim hocam isterseniz.
Özellikle tabii obezitenin hem altında yatan vücudun hormon sinyal sisteminin bozuklukları hem de oluşturduğu zararlı etkiler de gene hormon sisteminin sinyal bozukluklarıyla gidiyor ve genellikle de bizim hormona duyarlı kanserler dediğimiz bir grup kanser var. E, bu kanserlere e, yatkınlık obezite seyrinde artıyor. Örneğin e, Kadınların e, bir takım jinekolojik kanserleri, e, rahim ağzı kanseri gibi, e, meme kanseri gibi e, obezitede açık ara riskin çok arttığı önemli kanserler var. Dolayısıyla e, aslında her biri başlı başına ayrı hastalık gibi algılanan şeker, tansiyon, inme, e, kalp krizi ve kanserlerin hepsine hazırlayıcı bir ortam yaratan önemli bir mesele.
Peki obeziteyi nasıl tanımlıyoruz? Nasıl ölçümlüyoruz?
Hı hı.
Yani bu insan obezdir. Ne zaman bu insan evet. obezdir diyoruz?
Şöyle, e, şimdi vücut kitle indeksi dediğimiz bir e, ölçüm en basiti, en yaygın kullanılanı, en eski e, tanımlama aracı. Ama artık o da eskide kaldı. Çünkü vücut kitle indeksi kişinin boyu ve kilosu üzerinden bir e, hesaplama. E, otuzun üzerine obez diyoruz, yirmi beş ila otuz arasına fazla kilolu diyoruz ama her yerde.
İşte inter- internette falan çok var biliyorsunuz vücut kitle indeksi saptama şeyleri.
Evet, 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 evet. Fakat şöyle, şimdi vücut kitle indeksi aslında iyi bir gösterge değil. E, çünkü vücut kitle indeksi e, kişinin boyuna göre belli bir ideal ağırlığı olduğunu varsayıyordu. Oysa ve dolayısıyla da sadece tartıda görülen kiloyu değerlendiriyordu.
Evet.
Oysa bizim için önemli olan asıl tıbbi boyutu obezitenin, tıbbi sonuçları, zararları, e, bu kilonun ne kadarı yağ, üstelik ne kadar yağın nerede biriktiği de önemli, ne kadarının karın çevresinde biriktiği önemli. Ne kadar çok yağ ve ne kadar çok yağ da karın bölgesindeyse obezite o kadar önemli bir tıbbi sorundur. Dolayısıyla bizi izleyenlere evet, do, do, o, o sebeple de bizi izleyenlere kendi kendilerine hani herhangi bir çarpma bölme de yapmalarına gerek kalmadan, tarifi çok basit aslında bunun.
O, o kadar hastalık hazırlayıcıdır diyorsunuz.
Herkesin ideal karın yağı kendi e, kalça kemiği kadar olmalı. Buradan eğer yağ oradan taşmamalı.
Karın yağı kalça kemiği kadar olmalı.
Oradan taşan fazla yağ ellerine geliyorsa o artık fazla yağlanma ve adipozite, dolayısıyla obezite demektir. Bir e, tıbbi değerlendirme gerektirir.
Yani bu, bu değerlendirme, bu ölçü vücut kitle indeksinden daha önemlidir diyorsunuz.
Daha hassas, evet. Hastalık riskini e, daha iyi ölçüyor.
Hı.
Geldiğimiz nokta bu. Bel çevresinde, karın bölgesinde ne kadar çok yağ, o kadar çok obezite ilişkili bu saydığımız hastalıklara yatkınlık söz konusu.
Peki. Peki hocam obezite neden oluşuyor?
Tek nedeni yok.
E, toplumda gördüğümüz, yani Türkiye e, obez pek çok açıdan maalesef e, çok e, hayırlı olmayan bir takım rekorlar kırıyor sağlıkta. Bir tanesi de obezite konusunda kırdığımız rekor. Avrupa bölgesinde rekor düzeyde obezite oranımız var. Üç kişiden birisi bu tanımlamalar itibariyle obez kategorisi.
Üç kişiden birisi fazla kilolu.
Üç kişiden birisi. O kadar, evet, o kadar ağır ve yaygın. Çoğunlukla gördüğümüz obezite e, e, tek bir nedenden kaynaklanmıyor. Altta bir hazırlayıcı faktör var şüphesiz. Bizi obeziteye daha yatkın kılan bir genetik miras var.
Evet. Genetik önemli değil mi hocam?
Bunun önemli ama şöyle, ne kadarını açıklıyor? Kişinin obez mi olacak yoksa ideal kiloda mı olacağını e, genetik yüzde otuz belirliyor. Maksimum en fazla yüzde kırk kadar belirliyor. Çalışılan, hani araştırılan ülke ve etnik gruba göre değişiyor. Yüzde kırktan daha fazla değil. Çoğunlukla gördüğümüz yaygın obezitede. Geri kalanını ne belirliyor? Geri kalanını yaşam biçimi belirliyor. Bu bütün gördüğümüz obezitenin içinde tek genin tek başına bir sendrom veya özel bir bozuklukla, genetik bir bozukluğa dayalı olarak kişiyi obez hale getirmesi bambaşka bir durum. O en fazla yüzde beşi geçmiyor. Ve onlar daha erken çocuklukta başlayan özel bir grup. Ama geri kalan yüzde doksan beşi bir aile mirası var. Aileler içinde bir obezite varsa diğer fertlerde de obezite daha sık oluyor. Ama asıl tabii aile ortamı yaşam biçimini de ortaklaşa belirliyor.
Evet.
Yani beslenme alışkanlıkları da, beslenme kültürü de, damak tadı da, hareketlilik oranı da ailede bir ortak bir, e, bir usulle aktarılıyor ve birbirine geçiyor. E, Dolayısıyla çoğunlukla e, yaygın obezitenin e, yaşam biçimimiz nedeniyle ortaya çıktığını söyleyebilirim. Kötü beslenme ve yetersiz hareket.
Doğru olmayan beslenme.
Evet, kötü beslenme.
Peki be- beslenmede nelere dikkat etmeli insanlar hocam?
Uygunsuz.
Nasıl nasıl korunmalı?
Şimdi, şimdi evet.
Fazla kilolardan nasıl korunmalı?
Şimdi e, vücut da e, makinelerden şu açıdan ayrı e, değerlendirilemez enerji dengesi bakımından. E, bir enerji kaynağı girişi var, bir de enerji harcanması var. Şimdi siz eğer aldığınız enerjiyi uygun oranda yakmazsanız bu vücut bu enerjiyi biriktirir, depolar. Bu bütün cansız sistemlerde de böyledir. Termodinamiğin prensiplerine tabi e, insan vücudu da. Dolayısıyla aldığımızı yakacak bir e, yaşam biçimimiz olması gerekiyor. Az yakıyorsak az yiyeceğiz. Çok e, e, yiyorsak yaktığımızı arttırmamız gerekiyor.
Yani denklem bu. E, aldığımız enerji, yani aldığımız kalori yaktığımızdan fazlaysa vücut bunu sadece yağ şeklinde depolayabilir. Bizim aldığımız kaloriyi yaktığımızda dengelememiz gerekiyor. İkisini de yapabiliriz. Az yakıyorsak az yiyeceğiz. Çok yiyorsak çok yakacağız. Temel hani obeziteye yatkınlık nedeni de bu. Obeziteye karşı kendimizi ya da yetiştirdiğimiz nesilleri korumanın yolu da bu. Ha, şunu da söyleyebilirim. Erişkin nüfus için, çocuklar için biraz daha metabolizmaya dair farklı rakamlar var. Ama ben, ben erişkin hekimiyim, onu söyleyeyim. Ee, ne kadar kalori aldığınızın önemi yok. Ama yani önemi var da e, ne kadar yaktığınızı değerlendirmeniz gerekiyor.
Daha önemli diyorsunuz.
Bu çok önemli. Artık bu çağda e, hemen hemen bizi izleyen e, bütün e, izleyicilerin de birer akıllı telefonu vardır. Akıllı telefonların hiç kullanılmayan bir işlevi var. Adım sayar uygulamaları var. Bizi izleyenlere önerimiz, lütfen herkes bir adım sayar uygulaması indirsin. Eğer erişkin nüfus için söylüyorum, yirmi dört saatlik günlük ortalama attığınız adım beş bini geçmiyorsa aldığınız kalori e, depolanır ve yağlanırsınız.
beş bine geçmiyorsa bu hareketsiz yaşıyorsunuz demektir.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu hareketsiz yaşamdır. Günlük herhangi bir erişkin nasıl besleniyor olursa olsun aldığını yakamıyor demektir. beş bin ila on bin arasındaki adım mevcut kilonuzu korumaya yarar. Ancak on bin adımın üstüne çıkarsanız, tabii bu arada bu günlük diyorum ama yani bir hafta boyunca, bir ay boyunca ortalama hep bunu tutturuyor olmanız lazım. Yani haftanın bir günü on bin adım attık, o öyle değil. Sürekli. Ee, evet, ortalamanız, aylık ortalamanız, haftalık ortalamanız on bin ve üstüyse siz bu aktiviteyle kilonuzu yakarsınız ve kilo kaybedersiniz, vücut yağınızı yakarsınız, yıkarsınız.
Ortalamanız on bin adım olmalı.
Yani istediğiniz hedefe ulaşırsınız. beş bin ila on bin arasında mevcut kilonuzu korursunuz. Azsa az kilolu, çoksa çok kilolu, ideal kiloysa ideal kiloda kalırsınız. beş binin altındaysa aldığınız kaloriyi yağ çevirip depolarsınız. Bir kere kalori kısmı bu. Şimdi herkes bir adım sayarını yüklesin, şunu görecek. Kendisine çok hareket ediyorum, çok hareketli yaşıyorum gibi geliyor olabilir ama işin aslı öyle değil.
Bakalım öyle çıkacak mı?
İşte öyle değil aslında.
Peki beslenme ile ilgili şu beslenme türünden e, uzak durulmalı.
Evet.
Hep e, söyleniyor ya, özellikle son yıllarda ideal beslenme tipi Akdeniz diyeti. O konuyla ilgili ne dersiniz hocam?
Şimdi sadece Akdeniz'de değil, pek çok popüler diyet var.
Evet.
Ee, işte e, ketojenik diyetler.
Akdeniz diyeti yanlış söyledim galiba. Akdeniz tipi beslenme diyelim. Düzelteyim.
Şöyle hem diyabet hem de obezite açısından pek, bu arada pek çok hani Türkiye'de de reklam tanıtımı yapılan e, popülerleşmiş diyetler var. Biz bunların hiçbirisinin e, ne diyabeti ne obeziteyi yönetebileceğine, ne de diyabet ne de obezitede bir çare, bir koruyucu olacağına inanmıyoruz. E, fakat bütün dünyada, bütün dünya halklarında farklı farklı Güney Yarımküre, Kuzey Yarımküre, Amerika, Asya ve Türkiye'den de çalışmalar şunu gösteriyor. Diyabete ve obeziteye karşı ikisine birlikte karşı en sağlıklı koruyucu beslenme, en sağlıklı mutfağın bir Akdeniz, Akdeniz diyeti demiyorum, Akdeniz tipi beslenme diyorum. İki, Uzak Doğu Japon beslenme biçimi, Japon mutfağı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Şimdi tabii Akdeniz deyince biz Ege, Akdeniz kıyıları, hani kıyı, uzun uzun kıyılarımız var Akdeniz'e, Ege'ye.
Evet.
Oraya kıyımızın olması bizi Akdeniz tarzı besleniyor yapmıyor. Çünkü e, kebap kültürümüz Akdeniz kasabalarında, e, Ege kasabalarında da var.
Orada da var.
Yani e, dolayısıyla hani Akdeniz ülkesi olmak Akdeniz tipi beslendiğimiz anlamına gelmiyor. Akdeniz tipi beslenmenin sağlığa olumlu etkisinin çıkabilmesi için birkaç şey var. Onu alıyor olmak, onu dengeliyor olmak gerekiyor. Bir de Japon mutfağıyla birlikte değerlendirdiğiniz zaman bir deniz ürünü alıyor olmak lazım. Proteini ve yağ deniz ürünlerinden alıyor olmak koruyucu. İki, zeytin. Zeytin tüketimi çok önemli. Üç, özellikle
Zeytin tüketimini öneriyorsunuz.
tabii ki yani zeytin, zeytinyağı hem zeytinin meyve olarak hem de yağının her tür gıdada kullanılmasını öneriyoruz. Bunların koruyuculuklarına dair sayısız kanıt var. Bir de özellikle Avrupa'nın Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerinden çıkan çalışmalarda gösterilmiş bir kırmızı üzüm koruyuculuğu var. Kırmızı üzüm, beyaz üzüm değil de kırmızı üzümün bir koruyucu etkisi var. Nasıl alındığının önemi yok. Orada şöyle bir açıklamamız, açıklama getirebiliyoruz ona. Kırmızı meyvelerin çekirdekleri acıdır, kekredir. Hangi meyve olursa olsun. Kırmızıysa bir meyve çekirdeği kekredir. Ve genellikle o meyvenin çekirdeği tüketilmez, çıkartılır, atılır.
Evet.
Kırmızı üzümün çekirdeği, karpuzun çekirdeği vesaire.
Karpuzun çekirdeği.
Şimdi o kekre çekirdekte vücudun antioksidan en önemli, yani bütün canlı sistemlerde en etkili antioksidan olan resveratrol dediğimiz bir özel bir koruyucu bir kimyasal var. Biz kırmızı meyvelerin çekirdeklerini atarak doğal beslenmemizde o antioksidanlardan mahrum kalıyoruz. Dolayısıyla kırmızı üzümü çekirdeğiyle tüketenler ne şekilde tüketirse tüketsin bunu alabildikleri için bu saydığımız hastalıklara korunuyorlar. Dolayısıyla mümkünse üzümü de çekirdekli yesinler bizi izleyenler. Ee, kırmızı üzümün kırmızı üzümün çekirdeğini atmasınlar.
Bu önemli bir bilgi.
Hani çünkü diğer kırmızı meyvelerin çekirdekleri pek yenmez de yine yense yense bir tek kırmızı üzümün çekirdeği yenir. Nitekim aktarlarda gördüğünüz e, e, kırmızı üzüm çekirdeği tozları vardır, satılır. Doğru paketleniyor, kalite kontrolünde bir sorun yoksa o da açıkçası işe yarar. Yani ez cümle e, Akdeniz tipi beslenme yapabiliyorsak eğer bizi korur.
Tedaviye gelelim hocam, obezite tedavisine. Özellikle son yıllarda ilaç tedavisi, bazı ilaçların obezitede kullanıldığından söz ediliyor. Yaygın olarak sağlık basınında da okuyoruz, takip ediyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? İlaçla tedavisi nasıl olmalı?
Obezite tedavisinde önce yaşam biçiminin değiştirilmesi gerekiyor. Mutfak alışkanlıklarının, beslenme alışkanlıklarının değiştirilmesi gerekiyor. Ee, en zoru bu. Çünkü kalıcı yaşam biçimi değişikliği en zor şey. Ama ona odaklanmamız gerekiyor. Bu arada tabii şunu da vurgulamalıyım. Hani e, diyabet için de obezite için de geçerli. Biz şüphesiz dünyanın en lezzetli mutfaklarından birisine sahibiz. Türk mutfağı hiç şüphesiz dünyanın pek çok özgün unsurlarına sahip dünyanın en lezzetli mutfağıdır. Fakat bir endokrinoloji metabolizma uzmanı olarak söylüyorum. Dünyanın en sağlıklı mutfağı değildir. Hatta rekorlara baktığımızda dünyanın en sağlıksız mutfağı olma yolunda ilerliyoruz. Hem kalori yüksek, hem karbonhidrat odaklı besleniyoruz, hem de sağlıksız sağlıksız yağ, kırmızı et çok mutfağımızın en lezzetli protein içeren öğünlerinde kırmızı et hakimiyeti var.
Karbonhidrat kullanım oranı çok yüksek.
Ve hani hem doymamış yağ, hem kalori, hem karbonhidratı yüksek giden bir mutfak bu. Yani şüphesiz en lezzetli mutfağı ama dünyanın en lezzetli mutfağı değil. Bunu daha sağlıklı hale getirmek için yerleşik alışkanlık e, değişimi yapmak gerekiyor. E, hızlı netice alacak, hızla kilo kaybettirecek hiçbir müdahale e, kalıcı bir çözüm olmuyor. Obezitede olmazsa olmaz en önemli şey sürdürülebilir ve uzun vadeli bir e, plan çıkartmak.
Beslenme alışkanlığının mutlaka değiştirilmesi gerekiyor.
Şöyle bir örnek vereyim. Şimdi hızla mesela aç kalarak, aç gezerek ketojenik diyetler falan bunu öneriyorlar. Bir ay çok böyle acayip düşük kaloriyle beslendiniz. Bir ayda böyle altı yedi kilo verdiniz. Bunu kestiğiniz an misliyle gerisini alırsınız. Çünkü vücut biyolojisi bu kilo kaybı anına hemen adapte olur.
Hızlı kilo vermeyi önermiyorsunuz yani hocam.
Kesinlikle hiçbir zaman önermeyiz.
Bu önemli bir nokta.
Çok önemli. Bu yo-yo etkisi dediğimiz bir şey yapıyor. Bilakis böyle çok agresif müdahalelerle hızlı kilo kaybı sağlandığında çok kısa sürede bırakır bırakmaz misliyle o kilo geri alınır. Bu vücudun evrimde kazandığı bir takım e, biyolojik silahların e, yeni duruma uyum göstermesinin neticesi. Dolayısıyla tedricen kalıcı değişim yapmak gerekiyor. Mesela e, bir anda e, üç bin kaloriyle beslenen bir kişi sekiz yüz kaloriye düştü, hızla kilo kaybetti. Asla istemeyiz bunu. Tedricen kademeli bir şekilde kalıcı bir şey sağlamak lazım. Mesela yüz yüz elli kalorilik, iki yüz iki yüz elli kalorilik çok küçük oranda bir besin kaynağını üç yıl, beş yıl veya yaşam boyu hayatımızdan çıkartmanın çok daha kalıcı uzun vadede faydası olur. Örneğin her öğün sonrası dondurma. Sadece onu hayatından çıkartmak ve üç yıl boyunca da bunu sürekli sürdürmek uzun vadede çok daha kalıcı netice verir. Dolayısıyla beslenmenin mutlaka hekim kontrolü, diyetisyen eşliğinde ve bu hastalıklara hakim diyetisyenler eşliğinde, yani uzaktan o eğitici videolarla ya da yayınları dinleyerek değil, popüler diyetler o yüzden işe yaramıyor. Ee, çok e, devamlı takiple, bir planlamayla kişinin kendi beslenme alışkanlığının çıkartılması, buna göre tedricen kalıcı bir çözüm üretilmesi gerekiyor.
Sistematik doğru bir beslenmeyle.
Ancak o zaman işe yarar. Aktiviteyi arttırmak herkesin yapması gerekiyor. Rakamları söyledik. beş bine kadar e, kilo alır, beş bin on bin arası kilosunu korur. on binin üstünde negatif enerji dengesidir, kilo kaybettirir. Bunları mutlaka yapmak zorundayız her hastaya. Sonra ne seçeneklerimiz var tedavide? İlaçlar var ve ameliyatlar var.
İlaçlar.
Ameliyatlar şüphesiz etkilidir fakat kendi başına, başlı başına ayrıca riskler taşırlar. Dolayısıyla bizim fayda risk tartmamız ve attığımız taşın ürküttüğümüze değmesine, e, değmesi lazım. O yüzden her hastaya değil, Bazen bazı özel durumlar var, onları acilen düzeltmemiz gerektiği için yine bir ekibin kontrolünde, mutlaka endokrin takibinde seçilmiş hastalara ameliyat öneriyoruz. Her hastaya değil.
Tıbbi gereklilik, tıbbi gerekliliğin çok fazla olması lazım diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Olması lazım. Çok önemli. En başından beri de vurgulamaya çalıştık. Bu bir tıbbi meseledir, bir hastalıktır. Kozmetik bir sorun değildir. Kozmetik kaygıyla hiçbir obeziteye, hiçbir obeziteye ameliyat yapılmaz, ameliyat önerilmez.
Bu da önemli. Kozmetik bir sorun değildir, evet.
İlaçlar da keza öyle. Obezite tedavisinde çok yeni ilaçlarımız var. Vücutta bağırsak önemli kritik metabolizma düzenleyici hormonlar üretiyor. Bu hormonları taklit ederek bir takım ilaçlar geliştirdik. Bunlar şimdilik çoğunlukla iğne şeklinde uygulanıyorlar. G L P bir dediğimiz bir sınıf. Çok yaygın, dünyada çok yaygın ilgi gören bir e, tedavi. E, bunların ağızdan tablet formları da geliştirildi. Henüz hani Türkiye'de kullanımda değil. Bu ilaçlar doğru hastaya gene tıbbi bir gereklilik tespitiyle mutlaka doktor kontrolünde önerilerek doktor takibinde uygulanmalıdır. Evet, hem obeziteyi tedavi eden hem de obezitenin sonuçlarına karşı, saydığımız sonuçlarına karşı kişiyi koruyan etkili ilaçlar, fakat kendi yan etkileri var. Bunlar da pankreasta bir takım iltihapları tetikleyebilir. O yüzden bunların kişilerin internetten temin edip kendi başına başladığını görüyoruz. Ciddi bir sorundur. Bu ilaçlar kendi başına, bunlar gerçekten ilaçtır.
Obezite tedavisinde ilaç, teda- ilaç tedavisinin mutlaka hekim gözetiminde, kontrolünde olması gerekiyor.
Hekim kontrolünde, hekim denetiminde ve bir plan dahi, bir tıbbi plan dahilinde uygulanması gerekir. Doğru hastaya doğru gerekçelerle planlandığında işe yarayan tedavilerdir.
Peki hocam, zaman da su gibi aktı. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün yeni bir sağlık sohbetinde obeziteyi konuştuk, fazla kiloyu konuştuk, fazla kilolarımızdan kurtulma yollarını konuştuk. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. İyi günler diliyoruz sevgili dostlar. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir diyerek bitiriyoruz. Görüşmek üzere.